Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda 11. sınıfların sınava yardımcı olabilmesi için bazı sorular seçtim. Onları çözeceğiz. Böylece de ufak bir konu tekrarı yapmış olacağız. Haydi gelin başlayalım. Eşit kare bölmeli düzlemdeki K, L ve M vektörleri şekilde gösterilmiştir. Buna göre K artı L eksi M isteniyor. Şimdi bunların vektörel büyüklük olduğunu biliyoruz ve vektörel bir toplam yapmamız gerektiğini de biliyoruz. Eğer videoları, konu anlatım videolarını izlemediyseniz tabii ki öncelikle videoları izleyin. Soru çözüm videolarını izleyin. Öyle bunu gelmeniz size daha faydalı olacaktır. Oradan da hatırlarsanız şöyle bir yöntemimiz vardı. Koordinat eksenini çiziyorduk. K artı demiş. 1, 2, 3 birim sağa doğru gidiyor. L'yi artı al demiş. L'yi sola doğru 2 birimmiş. Aldım. M'yi eksi al demiş. M normalde yukarıya doğru 2 birim ya. Aşağıya doğru 2 birim alıyorum. Eksi olduğunda eğer sağa doğruysa sola, işte yukarı doğruysa aşağı, tam tersini alıyorduk. Şimdi buradan baktığımızda bu iki tanesi bu iki taneyle cortlar. Bir birim sağa, iki birim aşağı olur. Mesela şuradan başladığımızı düşünün. Bir birim sağa, iki birim aşağı gideceğim. Yani aslında o bileşke vektör böyle bir vektörmüş. Eşit büyüklükteki birbirine dik iki vektörün bileşkesinin büyüklüğü 10 birimdir. Buna göre vektörlerden birinin büyüklüğü kaç birimdir? Şimdi biz şunu biliyorduk özel üçgenlerden. Aynı vektör olduğunda mesela F, F aradaki açı 60 derece ise bileşkemiz F kök 3'tü. Eğer 90 derece ise aynı F, F bileşkemiz F kök 2 idi. Eğer açımız 120 derece olursa bileşkemiz yine tam ortada F'ti. Bu özelliği hatırlarsak özel durumdu bu. Aynı kuvvetler olduğunda bizim elimizde ne var? Eşit büyüklükte birbirine dik. Yani elimde F var, F var, 90 derece. Bileşkemiz ne kadarmış arkadaşlar? Normalde ne olmasını beklerdim? F kök 2 olmasını beklerdim. Peki F kök 2 dediğim neymiş? 10 birimmiş. Eğer F kök 2 10 sa F dediğim şey kök 2'yi sağa attım bölme şeklinde. Payda hiçbir zaman kök 2 ile bırakılmaz. Yukarıyı da aşağıyı da kök 2 ile genişletiyorduk hatırlarsanız. Buradan kök 2'ye çarptığımızda aşağısı 2 gelecek. Yani 10 kök 2 bölü 2, o da 5 kök 2 yapacak.
Demek ki 5 kök 2'ymiş F'lerin değeri. Çünkü bu vektörlerden birinin büyüklüğü kaçtır demiş. O da 5 kök 2. Geldim buna. K, L, M, N ve P vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerden hangisinin bileşenlerinden birisinin büyüklüğü 3 birim değildir? Bakalım. Bak K'nın 1, 2, 3, 3 birim sola, 3 birim yukarı gidiyor muyum? K'da var o zaman. L'ye bakıyorum. 1 birim sağa gitmiş, 3 birim yukarı gitmiş. O zaman bu da olur. M'ye bakıyorum. 3 birim sağ, 1 birim yukarı gitmişim. Olur. N'ye bakıyorum. 2 birim aşağı, 2 birim sağ. Hani 3? 3 yok. Demek ki cevap N. Kontrol edelim P'yi. 3 birim aşağı, 2 birim sol. Yine 3 birimi var. Bu da olur. O zaman cevabımız N vektörü. K ve L vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre eksi K artı L bölü 2 vektörü nasıldır? Hemen koordinatımı çiziyorum. K vektörümü eksi almamı istemiş. Şimdi normalde K 2 birim sağ, 2 birim yukarıya. Sağ yerine sol alacağım. Yukarı yerine 2 birim aşağı alacağım. Eksi oldu artık. L'yi de L bölü 2 almamı istemiş. L normalde 2 sol 2 yukarıya. 2'ye böldüğümde 1 sol 1 yukarı olur. O zaman buradan birerleri cortladı. Elimde 1 birim aşağı, 3 birim sol kaldı. O zaman bu vektör 1 aşağıya 3 sola, yani şöyle düşünürsek 1 aşağı 3 sol yaptığımda bu vektör olur. Geçiyorum. A, B, C ve D vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre A, B eksi C artı D işleminin sonucu kaçtır? Bak büyüklüğünü sormuş. Yanında mutlak işareti varsa sana bunun büyüklüğünü soruyor demektir. Hadi bu büyüklüğü bulalım. Şimdi öncelikle koordinat ekseninde de yapabiliriz. Gerçi bunlar aynı doğrultu üzerinde. Direkt toplama çıkarma yapabilirsiniz ama koordinattan başladık, öyle yürüyelim. A'dan 3 birim sağ. B'yi de topla demiş. 2 birim sol. C'yi çıkart demiş. Normalde 2 sağ ama ben 2 sol yapacağım. Neden? Çıkartmam lazım. D'yi de topla demiş. 1, 2, 3, 4. Dikkat ederseniz buradaki 4, buradaki 4 ile cortladı. 3 birim sağa doğru mu kaldı? O zaman mutlağını soruyor. Sağ sol işaretine ihtiyacımız yok. 3 birim büyüklüğünü verecek bunu. Geldim buna. Başlangıçta noktaları çakışık, aralarındaki açı 120 derece, büyüklükleri 2 ve 4 birim olan iki vektör şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir? Bak şimdi bunlarda hep şöyle yapıyoruz. Şimdi 2 var, 120 derece var. Bu da 2 olsaydı ne güzel işi çözerdik. Yani şöyle düşünün. Bu 4, Şu açının 120 olduğunu varsayalım. Bu da 2. Bu 4'ü 2 artı 2 diye yazın. Çünkü o da 4. Buradaki 2 ile buradaki 2 120 derece özelliğinden hatırlayın. Neydi? 2 aynısı olmuyor muydu? Bu ikisi yerine artık bunu yazabilirim. Elimdeki üçgen burası da 60 derece. Yani şu mu oldu? Burada 2 kaldı. Burada 2 var. Aradaki açı 60 derece. Biz buna ne diyorduk? 120 derece olduğunda kendisinin aynısıysa 60 derece olduğunda kök 3 katı değil miydi? Yani f kök 3 o da 2 kök 3 yapar. Bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir demiş? 2 kök 3 birimdir. Geldim buna. Şimdi bağıl hareketteyiz. K aracı 4 metre bölü saniye hızla doğuya, L aracı ise 3 metre bölü saniye hız ile kuzeye doğru şekildeki gibi hareket etmektedir. Buna göre L aracında oturan kişi K aracının hızını hangi yöne kaç metre bölü saniye gidiyor olarak görür. Önce bağıl hızı bir hatırlayalım. Bağıl hız V gözlenen eksi V gözlemciydi. Gözlemci röntgenliyordu. Röntgenlemek kötü bir şey olduğundan eksi alıyorduk. Böyle kodlamıştık hatırlarsanız. Burada L aracında oturan kişi K aracının hangi yöne kaçla gittiğini görür diyor ya. Bakan kim? L. Yani K'dan L'yi çıkartacağız. Röntgenleyen kim? L. Bağıl hareketimiz bu. Şimdi o zaman bu işi yaparken dikkat ederseniz vektörel iş yapıyorum. Vektörel işimi yapalım. Nasıl yapacağım? K hareketlisinden L'yi çıkartacağım. K sağa doğru gidiyor. 4L. L'yi çıkaracağım normalde yukarıya doğru 3. Çıkarttığım için aşağıya doğru 3. O zaman nasıl görecek bunu? 3, 4, 5 üçgeninden 5. Peki ne? Doğu burası. Burası da güney. Güney. Doğu yönünde 5 metre bölü saniye hızla gidiyor görecek. Böyle yazmalısınız. Geldim buna. Bisikletiyle batıya doğru 10 kilometre bölü saat hızla ilerleyen Ahmet. Erol'un bisikletle kuzeye doğru 5 kilometre bölü saat hızla ilerlediğini görüyor. Bu bağıl hareket. Bu birinin hızı değil. O öyle görmüş. Buna göre Erol'un yere göre hızı kaçtır? Yani Erol'un hızını soruyor. Bak şimdi V bağıl neydi? V gözlenen eksi V gözlemciydi. Burada kim gözlemci, kim gözlemlenen? Şimdi bu arkadaş Erol gözlemleniyor. Gözlemci kim? Ahmet. Ahmet Erol'u kuzeye gidiyor diye görmüş. O zaman Ahmet bakıyor. Ahmet bakıyorsa röntgenci çıkarttık. Erol'u da buraya yazdık. O zaman böyle yapmalıyız. Şimdi dikkat ederseniz benim Erol'u bulmaya ihtiyacım var. Burayı bulacağım. Burayı bulabilmem için bunu Karşı tarafa atarsam V bağıl artı V Ahmet eşittir V Erol yapar. Bunu bulduktan sonra artık hangi işlemi yapmam gerektiğini biliyorum. Ne yapmalıyım? Bağıl hareketle Ahmet'i toplamalıyım. Bağıl hareketim yukarıya doğru 5. Ahmet sola doğru 10. O zaman ben buradan neyi bulacağım? Erol'un ne olduğunu bulacağım. Şimdi burası 5, burası 10. İkisini de sadeleştirin. Hani kolay yolundan bahsediyorum. Ya da direkt Pisagor'da yapabilirsiniz. Mesela 5 ile sadeleştirdiğinde bu 1. 5 ile sadeleştirdiğinde bu 2 ya. 1'in karesi 2'nin karesinin karekökü ne yapar? Kök 5 mi yapar? 4 artı 1'den 5. Kök 5. 5 ile sadeleştirmiştim. Bunu tekrar çarparsanız 5 kök 5 Erol'un hızıdır. Erol'un hızı 5 kök 5 ne tarafa doğru? Yine burada kuzeybatıya doğru değil mi? Bu tarafa doğru Erol'un hızı. Kuzeybatı. Şöyle not alalım. Geldim buna. Doğuya doğru 70 kilometre hızla hareket eden K aracı. K aracındaki gözlemci aynı yoldaki L aracının hızını batıya gidiyor görmüş. Bak, batıya gidiyor görüyor. Bu bağıl hareket. Kendi hızı değil bak, o görmüş. O zaman bu bağıl. Tamam mı? Kaç görüyormuş? 150 kilometre bölü saat görmüş. Benden istediği kim? Buna göre yol kenarında duran Ali L aracının hızını nasıl görür? Yani yere göre hızı kaçtır demek bu. L aracının yere göre hızı kaçtır demek. Şöyle yapacağız. Bak şimdi V bağıl eşittir. Gözlemleyen kim? Gözlemci kim? K. O zaman VL eksi VK bu. Az öncekinin aynı mantığı. Ben L'yi istiyorum. Buna ihtiyacım var. Bunu bulmam lazım. Onu bulabilmem için ne yapacağım? Bunu karşı tarafa atacağım. V bağıl artı VK eşittir VL diyeceğim. Şimdi bunu dedikten sonra yapalım. V bağılım. Tabii ki nasıl bir işlem yapacağım? Vektörel işlem yapacağım. Buradan baktığımda bağıl bu tarafa doğru 150. Bu bu tarafa doğru 70. O zaman ne gelir arkadaşlar? Bununla bu cortlar burası 80 gelir değil mi? O zaman VL'nin hızı neymiş? 80 kilometre bölü saat. Nereye doğru? Sola doğru olduğunda batıya doğru. Demek ki yol kenarında duran Ali L'yi sola doğru 80 ile gidiyor olarak görürmüş.
Geldim diğer soruma. Nehir problemleri. Akıntı hızının 1 olduğu nehre kıyıyla 53 derece açı yapacak şekilde giren bir kayığın suya göre hızı, suya göre dediğinde su eklenmemiş demektir. Hız vektörü şekildeki gibidir. Buna göre kayığın yere göre hızının büyüklüğü, yere göre dediğinde bana suyu ekle, suyla birlikte nasıl hareket edecek onu bul demektir. Hadi gelin yapalım. İlk işiniz şu olsun her zaman. Bunu böyle görüyorsunuz ya. Hemen bir bileşenlerini ayırın. 53'ün gördüğü taraf 4, diğer taraf 3'tü. Bu ezberi bilmiyorsanız eğer şöyle yapıyorduk. Açının değdiği kolu 5 çarpı kosinüs 53 ile çarpıyoruz. Açının değdiği kol kos, değmediği kol sinüsle çarpılıyordu. Yine bunda sıkıntı yaşıyorsanız ilk videolara dönmenizi tavsiye ederim. Şimdi bunları buldum. Kayığın yere göre hızını bulabilmem için kayık yukarıya doğru 4 ile gidiyor. Sağa doğru 3 ile gidiyordu. Bir de akıntı var sağa doğru. O da onu bu tarafa doğru götürecek. Yani 3 artı 1'den 4 ile ilerleyecek. Peki kayığı yerden bakan biri nasıl görecek? 4 kök 2'lik hızla gidiyor görecek. O zaman kayığın yere göre hızı 4 kök 2. Geldim diğer soruma. Demiş ki akıntı hızının 2 olduğu nehirde yüzücü 4 metre bölü saniye hız ile K noktasından suya dik olarak yüzmeye başlıyormuş. Buna göre yüzücünün yere göre hızı, yani akıntıyla birlikte nasıl hareket eder soru bu. Hemen bakalım. Yukarıya doğru 4, sağa doğru 2. Direkt bunu bulmak için ne yaparsın? 2'nin karesi artı 4'ün karesinin karekökü. Bu da 4, 16, kök 20 mi yapar? Kök 20'de 4 çarpı 5'tir. 4 dışarı 2 olarak çıkar. 2 kök 5 bunun hızını verecek o zaman. Demek ki yere göre hızı 2 kök 5'miş. Geldik diğer sorumuza. Yatay sürtünmesiz yolda duran bir cisim 30 Newton'luk yola paralel kuvvetle çekilmeye başlanıyor. Bak burada duruyormuşum ben. Kütlesi 5 kiloymuş. 30 Newton'luk kuvvetle çekiliyormuş. Başlangıçta duruyormuş, tamam mı? Bu cismin diyor 6 saniye sonra hızı kaç metre bölü saniye olur? Şimdi bir kere F eşittir MA yapacaksınız. F'i gördüğünüz her yerde bir MA yapın. F'im 30. Sürtünme de yok. Sürtünmesiz ortam. Sürtünmeyi dahil etmeyeceğim. Çarpı 5. A'sı kaç? A 6. A neydi arkadaşlar? İvmeydi. İvme ne demekti? Birim saniyedeki hızdaki değişimdi. Yani hızın 0.
5, 10, 15, 20 yaptın. Beşer beşer hızını artırdın mı? Artırdın. O zaman ivmen 5. 100, 90, 80, 70 hızını onar onar azaltıyorsun. O zaman ivmen 10 oluyor. Tamam mı? Bu hızdaki değişim demek her saniyede. Bunun şöyle de bulabilirsiniz. İvmesi 6'ymış. Yani 6'şer 6'şer hızlanacak. 6 saniye sonra 6 6 6 hızlanınca hızı 36 olur. Böyle mantıkla yürütebilirsiniz. Ya da V eşittir AT, duran cisimlerde kullanılan formül. İlk başta duruyor olması lazım. Formülüm ne? Bulalım. A'sı 6'ymış. 6 saniye sonra ne olacağını soruyor. 36 metre bölü saniye hızı olacak demektir. Yani mantıktan da formülden de yapabiliriz. Zaten mantıktan geliyor formüller. Öyle çıkarıyoruz. Öyle değil mi? Şimdi burada masa üzerindeki 2 kilo kütleli K cismine 20 Newton'luk kuvvet şekildeki gibi 53 derecelik açıyla uygulanmış. Buna göre masa yüzeyinin K cismine düşey yönde uyguladığı tepki kuvveti, yani yukarıya doğru olan tepki kuvvetini soruyor. Yani yukarıdan ne kadar bastırmışlar ki ne kadar tepki göstermiş. Tepki kuvveti senin bastırdığınla eşitti, öyle değil mi? Etki tepki yasasıydı. Şimdi öncelikle bunun bileşenlerini bulalım. Burası ne kadardır? Burası ne kadardır? Şimdi burası 5'in 4 katı. O zaman burası da 4'ün 4 katı olacak. Çünkü burası 4'tür. Bak 53'ün gördüğü taraf 4 demektir. Burası 5 ise burası 4'tür. 5 olanı 4 ile çarpmış 20 olmuş. O zaman 4 olanı da 4 ile çarpacağım yine 16 olacak. Burası da 3 ya. 3'ü de 4 ile çarpacağım 12. Ya da buradan anlayamıyorsanız şunu düşünün. Bu 20. Bu 20'nin şurası 37 derece. Şöyle göstereyim. Burası 37 derece. Tamam mı? Düşeyle yaptığı açı. Şöyle iki bileşeni var. Burası 37 derece. Burası 20 çarpı kosinüs 37'dir. Burası da 20 çarpı sinüs 37'dir. Açının değdiği kol kosinüsle çarpılır. Değmediği kol sinüsle çarpılır. Bunların sonucu da 12 ile 16'dır. Şimdi bunları buldum. Bak bu duran cisim. Duran cisme yukarıdan nasıl bir tepki geliyormuş? 16 Newton geliyormuş. Buradan da ne kadarlık ittiriyormuş? 12 Newton'luk ittiriyormuş. Şimdi bu arkadaş kaç kiloymuş? 2 kilo. Kendi ağırlığı da 20 Newton aşağıya doğru var mı? Tepki kuvveti arkadaşlar. Tepki kuvveti aşağıya doğru ne kadarlık varsa yukarıya doğru o kadarlıktır. Tepki kuvveti burada o zaman 16 artı 20'ye tepki değil midir? 36 Newton tepki kuvveti olacak arkadaşlar. Geldim diğer soruma.
F ile A'nın olduğu bir grafik verilmiş. Sorduğu şey cismin kütlesi nedir? Bak F eşittir M çarpı A. Elimde F var, A var. Yani F'i A'ya böldüğümde M'i veriyor. O zaman M ne gelir? Herhangi bir F değerini A'ya bölebilirim. Yani 2'yi 1'e bölebilirim. 4'ü 2'ye bölebilirim. 6'yı 3'e bölebilirim. Hepsi aynı sonucu verir çünkü eğimi değişmez. Buradan 6'yı 3'e bölelim. M'i versin. O zaman ne gelir? 2 gelir. M 2 kilogrammış. Basit sorular öyle değil mi? Aslında çok zorlayacak sorular değil. Mantığını bildikten sonra her soru kolay zaten. Şimdi burada bir sistem var. Serbest bırakılırsa ivmesi kaç olur demiş bak. Aşağıya doğru buradan 3 kilo olduğu için 30 Newton bu çeker. 10 Newton bu çeker. Bu 30 çekti. Bu da 10 çekti. Kim kazanacak? 30'luk olan kazanacak değil mi? Bu tarafa doğru akacaklar. Hareket yönü bu tarafa doğru olacak. F net MA yapılır her zaman bu sorularda. 30 bu tarafa çektim. 10 diğer tarafa çektim. Toplam sistemin kütlesi alınır her zaman 3 artı 1 çarpı A. O zaman burası 20 eşittir 4 çarpı A değil mi? A buradan 5 metre bölü saniye kare gelecek o zaman. Geldim diğer soruma. Yeryüzü yakınlarında, yani yerçekimi ivmesinin olduğu yerlerde demek istiyor. Düşey yukarı doğru 60 Newton kuvvetle çekilmekte olan 4 kiloluk bir kütle. Neyle çekiliyormuş? 60 Newton'la düşey yukarı doğru çekiliyormuş. İvmesini bulun. Şimdi bu arkadaşın aşağıya doğru 4 kilo olduğundan MG'si yok mu? Arkadaşlar her zaman bir cismin mesela M değil, aşağıya doğru ağırlığı vardır. Ağırlık da M çarpı G ile bulunur. Bunun ağırlığı da kütlesi de 4 değil mi? G'yi de 10 vermiş. 4 çarpı 10'dan 40. Her zaman az önceki 3 ile 30 yazmamın, yani burada 30 yazmamın burada 10 yazmamın sebebi de o. Yani 3 kilo 3'ü G ile çarptım 30. G'yi 10 vermiş ya. 3 çarpı 10 30. 1 çarpı 10 10. Yani onunla çarpmanız lazım. G ile çarptığınızda buluyoruz. Şimdi buradan F net MA yazıyorum yine. Yukarı doğru 60 ile çekiliyor. Daha fazla çekildiği için hareket yukarı olacak. Aşağıya doğru 40'ı var. Kütlesi 4. A'sı ne gelir? 20 eşittir 4 çarpı A'dan A 5 metre bölü saniye kare gelir. Öyle değil mi?
Geldim buna. Sürtünme katsayısı 0,1 olan yatay yolda 30 Newton'luk kuvvetle çekilen 5 kilo kütleli cismin ivmesi. Bak şimdi. Burada bir cisim var. 5 kiloyu. Ben yatayda neyle çekiliyormuşum? 30 Newton'la çekiliyormuşum ve burada bir sürtünme varmış. Şimdi sürtünme katsayısını da 0,1 vermiş. Öncelikle sürtünmenin kaç olduğunu bulalım. Sürtünme K çarpı N'dir arkadaşlar. Burada bu cismin N'i ağırlığı kadardır. Yani K çarpı mg'dir. O zaman bakalım F sürtünmesine. K'sı 0,1 yani 1 bölü 10. M'i 5, G'yi de 10 yazarsak buradaki onlar cortlar. F sürtünme ne gelir? 5 Newton gelir. Bak şimdi. F sürtünme harekete ters yöndedir. Hareket bu tarafa doğru olduğu için sürtünme ters yönde. 5 Newton sola doğru oldu mu? Oldu. F net MA yazıyorum hemen. Şimdi burada 30'la çekiliyorum. 5'te ters yönde hareketim var. Kütlem 5, ivme A. 25 eşittir 5 çarpı A. A eşittir 5 metre bölü saniye kare geldi. Öyle değil mi? İvmesi 5'miş. Geldim diğer soruma. Sürtünmeli yatayda 4 kilogram kütleli 12 Newton'luk kuvvet ile şekildeki gibi çekiliyormuş cisim. Cismin ivmesinin büyüklüğü 2,5 olduğuna göre yol ile arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır? Bir kere sürtünme var. Değil mi burada? Varmış. F net MA yazalım. 12 eksi F sürtünme eşittir kütlesi 4. İvmesine kaç demiş? 2,5 yani 5 bölü 2. Bunları sadeleştirirsek 12 eksi F sürtünme eşittir 10 geldi. F sürtünme burada 2 Newton geldi. Öyle değil mi? F sürtünme 2 Newton. Şimdi F sürtünmenin 2 Newton olduğunu biliyorum ama sürtünme katsayısını sormuş. Fs eşittir K çarpı N yani mg burada yatayda durduğu için. Burası 2. K'nın ne olduğunu bilmiyorum. M'in 4, G'nin 10 olduğunu biliyorum. Buradan sadeleştirirsem burası 2 gelir. K 1 bölü 20 mi? 1 bölü 20 de 0,05'tir arkadaşlar. Demek ki cevabımız neymiş? 0,05'miş. Geldim diğer soruma. Şimdi burada demiş ki sürtünmeli yatay zemindeki bir cisme yatay doğrultuda uygulanan bir kuvvet var. Ve bu kuvvetin ivmeye bağlı grafiğini verdim, bana kütlesini bul. Arkadaşlar sen bir cisme bak, sıfırdan başlamışsın, kuvvet uygulamışsın, uyguluyorsun. Yani sen bunu çekiyorsun. Sıfırdan başladın, 5 yaptın, ivmelenmemiş yani hızlanmamış. 10 yaptın, ondan sonra hızlanmaya başlamış. Bu ne demek?
Ondan sonra çektiğinde hareket etmiş. Demek ki 10 olana kadar sürtünmeyi aşamamışsın. Demek ki sürtünme kuvveti 10 Newton'muş. 10 Newton olana kadar çekmişsin. Sonra harekete başlamış. Şimdi o zaman sen bu arkadaşa 20 Newton kuvvet uyguladığında 10 Newton'unu sürtünmeye gidecek. Yani net kuvvetin ne olacak senin aslında? 10 Newton olacak. Şimdi buradaki eğim size ivmeyi verir. Burası 10 birim. Burası 4 birim. F eşittir MA yazdığımda F net tabii ki. F netim kaç? 10. A kaç? 4. O zaman M ne gelir? 5 bölü 2 kilogram gelir mi? Gelir. Unutmayın, size bu grafiği verip sürtünmeyi de sorarlar. Öyle bir şey olduğunda sürtünme kuvvetini şu grafikte harekete başlanılan nokta olduğunu unutmayın. Maksimum sürtünme kuvveti tabii ki. Hareket etmeyen cisimlerde ne kadarlık kuvvet uygularsanız o kadar sürtünme vardır. Maksimum sürtünme kuvveti ise burada 10'muş. Geldim son soruma. Birbirine değmekte olan 2M ve 3M kütleli cisimler sürtünmesiz yatay yolda duruyorlarmış. 20 Newton'luk kuvvet uygulanmış. K'nın L'ye tepkisi. Şimdi buradan bir kuvvetle itiyorsun. Bu itilince bu da bunu itecek. Bu bunu ne kadar iterse o da ona tepki verecek. Bu soruları şöyle çözüyorum ben. Bak şimdi. F net MA yapın önce. 20'lik F netin var. MA, M'in 5. A ne gelir buradan arkadaşlar? 4 geldi mi? Bak şimdi. Senin 4'lük ivmen var. Yani herkes kendi ivmesiyle çarpıldığında bunu şöyle düşün. Buraya bir para giriyor. 20 liralık para giriyor. Herkes yaşıyla orantılı para alıyor. Bunun baba olduğunu ve harçlık dağıttığını düşünün. İki kardeş var. Biri 3 yaşında, biri 2 yaşında. 20 lirayı içeri girmiş. Yaş başına 4 lira düşüyormuş. O zaman bu arkadaş 3 yaşındaysa, yaş başına 4 lira düşüyorsa bu kaç lira kullanır? 12 lira kullanır değil mi? Babası ona 20 lirayı verir. 12 lirasını alır. Geriye kalanını kardeşine verir. Kardeşine kaç lira kalır? 8 lira. Bu da 8 lirasını kullanır. 2 çarpı 4'ten 8 yapıyor zaten. O zaman bu 12 lirayı aldı ya. Aldığı 12 liranın 8 lirasını kardeşine verir. 8 liralık saygı görür. Yani 8 L'nin K'ya etkisi 8'dir. K'nın L'ye tepkisi, etki tepki eşit olmak zorunda. Tepkisi 8 Newton'dur. K cisminin L cismine tepkisini sormuş. O da 8 Newton'dur. Bu mantıkla çözdüğünüzde bütün sorular kolay gelecek. Zaten bu tarz sorular hep aynı çözülüyor. Sürtünmesiz de sürtünmeli ortamda da aynı soruda aynı şekilde çözüyoruz.
Şimdi buraya kadar soruları tekrar ettik. Umarım işinize yarar, faydalanabilirsiniz. Unutmayın, sadece bu sorulara bakmanız yeterli değil. Eğer iyi öğrenmek istiyorsanız mutlaka konu videolarını öğrenin, izleyin. Soru çözümlerini izleyin. Ardından bununla çalışmanız daha faydalı olacaktır. İnşallah işinize yarar. Yine yüklenen videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve tabii altına yorumlarınızı da bırakırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum.